<laughs>
Çok büyük gözüküyorum.
Harika gözüküyorsun şu an.
Dur bir dakika. Sürpriz.
Ses, deneme.
Bismillah.
Selim merhaba. Merhabalar. Ses geliyor mu sesim?
Sürpriz.
<laughs>
Ben de geldim.
İyiyim, sağ olasın. Şule'cim merhaba. Sesimiz geliyor mu?
Umarım geliyordur.
İyi. Bugün çocuklar bilgisayarı bayağı bir <laughs> sağ olsunlar. Dedim ayarlarını bozdular mı acaba? Elif'ciğim hoş geldin. Bu da benim yakışıklı oğlum.
Büyümüş müyüm?
Büyümüş müyüm? <laughs> İsmini soruyorlar.
Eymen Mercan.
Eymen sahalarda yoktu. Nasılsın diyor sana.
Sahalarda yoktum. Kendi kanalım var. Onlara birazcık ilgileniyordum falan.
Tabii canım.
Evet var.
Babadan YouTuber. <laughs> Sümeyye'cim merhaba. Lavinia merhaba.
Arkadaşlar telefonum bu arada.
Oğlum.
Ne oldu?
İyiyim Elif'ciğim. Seni sormalı. Sen nasılsın?
Sen de şey yapacağım. Sürpriz yapacağım.
Eymen Efendi bugün canlı yayın istedi.
Evet. 8 aydır 9 aydır falan canlı yayın yapmıyoruz ha.
Adını söyleyeyim, adımı söyleyin hocam. Ömer Futbol. Oldu mu?
Arkadaşlar sürpriz. Hemen bir şeyler yazak mı?
Elif'ciğim kitap çalışması yoğun gidiyor. Paragraf kitabını bitirdim. Dizgide şu anda. Dil bilgisi kitabını da bitirmek üzereyim. O da dizgiye gidecek. Bu Eymen Mercan Minecraft da bizim yakışıklının <laughs> kanalı.
Evet.
<laughs> Bir el atın ya bizim yakışıklının kanalına.
Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen abone olun. <laughs> Bir an önce 50 aboneye ulaşıp canlı yayın yapmak istiyorum da sadece.
<laughs> 50 abone de mi oluyor?
Hı. Göstereyim mi?
Hı?
Göstereyim mi?
Göster.
Yok, göstereyim.
Şule'cim iyiyim. Sen nasılsın? Berat Ali hoş geldin.
Bak. 50 aboneye ulaşarak canlı yayın yapmaya başlamak için daha fazla.
Ha.
<laughs>
Eymen Mercan'a bir 50 abone yapalım. Neydi kanalın ismi?
Eymen Mercan Minecraft.
Eymen Mercan Minecraft.
Evet. Göstereyim mi?
Şuraya yazalım. Eymen Mercan. Şöyle mi oğlum?
Hı hı.
Bu mu? Böyle. 6. aboneyim. Bak Elif abone olmuş.
Bak. Bu. Şu anda niye 5 abone gösteriyor?
Çık tekrar gir.
Herkes bir abone olsun bakayım. <laughs>
Şule nereye taşındınız? Sen Diyarbakır'daydın değil mi?
Bakayım. 7 abone.
7 mi oldu?
Evet. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Hı. Bak senin kanalını paylaştı Elif.
Aha, <laughs> işte bu.
Bir el atın oğlumun kanalına da şöyle 50 olsun. Tabii dersleri aksatmamak şartıyla beyefendi.
İngilizceyi aksatmıyorum.
Dersler İngilizceden mi oluşuyor sadece? Başka ders yok mu?
7 yıl İngilizce okudum. İngilizceyi çok seviyorum.
Antalya fena Elif ya. Çok fena, çok sıcak. Hem sıcak hem de çok nemli. İnanılmaz nemli.
İngilizce de ilçe birinci.
Berat'cığım ya evet bir el atın <laughs> yakışıklının kanalına.
İngilizce'de şey oldum dur. İngilizce'de <laughs> ilçe birincisi oldum. Daha ne yapayım? İstersen bir de ülke birincisi olayım.
Ama işte okul dersleri sadece İngilizceden oluşmuyor.
Keşke olsa.
Öyle bir sıkıntı var.
<laughs>
Başka derslerimiz de var. İyi, çok uzağa değilmiş Şule'cim. Siz neler yapıyorsunuz bakalım? Çok sıcak, çok. Yani hele bu sıcakta çalışmak.
Benim abone kasma taktiği arkadaşlar.
Hı, neymiş taktik? Bana da öğret.
Senin <laughs> ne biliyor musun?
Hı.
Ben senin öğrencilerinden abone istedim ya. Öyle işte. Allah 8 abone olmuş, aboneler geliyor.
<laughs> Ya mezunluk <clears throat> hem çok kolaydır hem çok zordur. Kısaca bir aktarayım kendi tecrübemi. Ben de çünkü mezunken kazandım ve mezun öğrencilerle 22 yıldır çalışıyorum. Onları da gözlemliyorum. Mezunluk kolaydır, şöyle kolay. Başka bir işin yok. Yani sadece ders. Ama zordur çünkü geniş bir zaman dilimi var. Bu geniş zaman dilimini organize etmek gerçekten zor. Yani çünkü beyin sürekli yaparsın, yaparsın, bir saat sonra, 2 saat sonra, 3 saat sonra diye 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 akşama ediyorsun. Bir şekilde ediyorsun ve akşam olduğunda da çalışacak halin kalmıyor artık.
Bu yönü de zordur. Yani çok rehavete kapılıyor öğrenciler. Onun için dikkatli olmak lazım.
Bir şey söyleyeyim. Şu anda yayında niye sadece 13 kişi var?
Evet, niye 13 kişi var? Niye bu kadar az? Normalde 100, 100-150 tane oluyordu.
Bir 100 tane falan olurdu. <laughs> Harbi. Bir şey söyleyeceğim. Sen yayını başlattığında herkese bildirim gidiyor mu?
Bilmem, gidiyordur herhalde.
İnşallah.
Hocam 1-2 aydır düzenli gidiyordum. Şu son 2 hafta çok düzen bozuldu. İnşallah toparla. Berat Ali, toparlanmanı tavsiye ederim ve dilerim. Çünkü yani ya bu öyle kötü bir sistem ki bu TYT, AYT. Şimdi eski sistem olsa, YYS, LYS olsa şu an için ders çalışıyor olmak çok garipsenmezdi. Ama TYT, AYT için şu anda deli gibi ders çalışmak gerçekten tuhaf aslında. Çünkü o kadar çalışmayı gerektiren bir sistem değil. Fakat herkes çalışıyor. Herkes çalışınca da ben oturmamalıyım <laughs> diyorsun. Bu sefer de onlara uyuyorsun. Onların temposunu yakalayamayınca moralin bozuluyor. Tuhaf bir sistem bu TYT, AYT.
İki kişi daha geldi. <laughs> Bu arada arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum da ortaokul nasıl, ben mezun oldum da. Çok merak ediyorum. Zor mu kolay mı, ona göre hazır olmam gerekiyor mu? Ortaokula geçiyorum hiç bilmiyorum. Bir de farklı öğretmenler falan geliyor ya. Nasıl bir şey?
Elifçim, kitabımız bitmek üzere. Yani paragraf gitti şu an dizgicide. Tahsis çapraz gidiyor geliyor. Düzenlemeler yapıyorum falan. Gerçekten güzel bir kitap çıkacak ortaya. Dil bilgisi kitabını henüz yazıyorum. Bitmedi.
Eymen gümbür gümbür geliyor.
<laughs> Berat diyor ki bak 7. sınıf zor ama yaparsın, güveniyoruz sana diyor.
Ben 5. sınıftayım işte.
Tamam.
He.
7'ye geldiğinde.
He. Herkes güveniyormuşuz.
Hocam 80K'dan bırakır mıydınız sayısal? Selim, hedefin ne? Yani hedefe göre bırakılır. Hedefe göre bırakılmaz.
Hemen şu. İki tane yorum sayısı var. İkisini de sen attın sadece. <laughs> İkisini
<laughs> Sadık izleyicinim oğlum ben senin.
<laughs> alkış.
<laughs> Sen bana hiç yorum atmıyorsun ama ben sana atıyorum.
Alkış sadece. Alkış ve kalp.
Yakışıklıya selamlar Alperen'cim, çok sağ ol, teşekkür ederiz.
Aha, YouTube bildirim. Ne oldu? Oyun olmazsa olmaz bu kim?
Bilmem.
Senin bir tane takipçindir. Umarım.
Onlar benim takipçim değil, onlar benim öğrencim.
İşte evet. Takipçi öğrenci falan.
Takipçi diye hitap etmiyoruz onlara. Onlar benim öğrencim.
Ben nereden bileyim?
Bileceksin oğlum.
<laughs>
Her şeyi biliyorum maşallah.
Evet, böyle dostlar. Çok yoğun çalışıyorum. Yani 2025 tayfayı sınava gönderdiğimiz gün şu bilgisayarın başına oturdum. O günden beri çok yoğun çalışıyorum. Bakmayın size sadece şu ara sadece short videolar geliyor. Ama bilgisayarın başında inanılmaz yoğun çalışıyorum.
Evet, doğru söylüyor. Gözlemcisiyim.
Sizce yerleştirme ne zaman açıklanır? Vallahi bilemiyorum. Bazen sürpriz yapıyorlar. Pat diye açıklayıveriyorlar. Evet, 2026 tayfa için çok güzel ürünler gelecek. Paragraf gelecek, dil bilgisi gelecek. Mikail hocanızın kitabı çıktı. Bilginiz olsun, matematik. Biliyorsunuz o çift kitap yapmıştı. Şu anda tek kitaba düşürdü. Ve bazı eklemeler, çıkarmalar yaptı.
Baba, şunlar moderatör mü?
O da videolarına başladı bu arada. Hı hı.
Ha.
Onlar benim çok eski öğrencilerim. Elif, Şule.
Çok eski. Sen mi seçiyorsun?
Hı hı, ben seçiyorum.
Anladım. Ben de arkadaşlarımı seçerim o zaman.
Berat Ali, dil bilgisi çok zor geliyor. İşte onun için çok güzel bir kitap geliyor. Yani müthiş bir kitap geliyor. İnanılmaz bir kitap geliyor. Sıfırım diyen öğrenciyi sıfırdan alır, zirveye çıkarır. Ha, öğrencinin durumu iyidir. Dil bilgisine genel hatlarıyla hakimdir. Ben kendi kitabımı o öğrenciye tavsiye etmem. Yani gitsin onun yerine soru bankası alsın. Benim kitabımı almasın. Ama seviye düşükse, sıfırsa, orta şekerliyse, 7 sorudan 3 yanlış, 4 yanlış geliyorsa, bir türlü dil bilgisine tam anlamıyla hakim olamıyorsa kitap inanılmaz bir kitap. Ama dediğim gibi yani adamın dil bilgisi zaten iyidir. Genel olarak hakimdir. Benim kitabıma para harcayacağına gitsin dil bilgisi soru bankası alsın ya da 365 gün yayınlarından çıkan soru bankamı alsın.
Bir tane soru sorabilir miyim?
Tabii ki. Sen konuşmuyorsun diye ben konuşuyorum oğlum.
Baba ben de konuşacağım da sen susmuyorsun.
Tamam, sustum. Tamam.
<laughs> Şimdi benim kanalımda komik videolarım gelsin, oyun videolarım gelsin, film videolarım gelsin yoksa hepsi karışık mı gelsin? Evet, hadi bakalım.
Cevap gelene kadar şu soruya cevap verebilir miyim?
Görüyor muyum?
<laughs> Yok canım, estağfurullah.
Videoda mısın?
Videodayız.
Eymen'e içecek getirdim.
Hı.
Soda.
Espressolusu çıkmış.
<laughs> Hepsi karışık Eymen. Biz hepsini izleriz diyor.
Tamam. Okey.
Şule dil bilgisi iyi de tek sıkıntı paragraf. Şule işte yani biraz önce dil bilgisi kitabı için söylediklerim paragraf kitabı için de söyleyebilirim. Gerçekten sıfırdan alıp zirveye çıkaracak.
Baba biliyor musun? Canlı yayınlarda anket yayınlayabiliyorsun.
Tamam, yapalım seninle birlikte.
Şuradan herhalde. Buradan.
Tamam, dur bakalım.
Bak anket.
Tamam, ne sormak istiyorsun?
Sen yaz bir şeyler işte.
Ne sormak istiyorsun?
Mesela sizce kanalımı beğeniyor musunuz gibi. Kanalımda daha fazla hangi soru şeyleri gelsin gibi.
Hı, ne soralım?
Yani bilmiyorum.
Yaratıcı fikirlerini açın.
<laughs>
<laughs>
Hello. <laughs> Ne soralım? Ay.
Senin saç tıraşın nasıl olmuş onu soralım.
Evet.
Hı, onu soralım hadi.
Tamam hadi. <laughs> Evet.
Subay tıraşı ben bayıldım.
Eymen'in
Güzel veya kötü.
Bunları kestirme bak.
subay
Böyle dümdüz yaptırma.
şey
Tamam.
nasıl?
Oğlan çocuğu gibi böyle uzun uzun.
Bu arada seçenek ekleyebiliyorsun.
Hı hı. Güzel.
Güzel kötü işte.
Tabii ki güzel.
Hadi beyler görüşürüz.
Hı, başlattık hemen.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Buradan da anketi sonlandırıyoruz.
Çok ses çıkarmayın çocuğum uyuyor.
Hı hı. Tamam, tamam.
Evet.
Aysen ablanız kaçtı.
%100. %80. %100. %80. <laughs>
<laughs>
Ya %80'de kaldı bu.
Biraz Eymen'le sohbet edin dostlar. Bu yayını Eymen açtı aslında, ben değil.
Evet. Babam izin verse gizlice atacaktım aslında. Babam canlı yayın açmama izin veriyor olsaydı ben gizlice açardım her geldiğimde.
<laughs>
Evet. Dersler zor mu bu arada?
Sor bakalım, üniversite sınavına hazırlanmak nasıl bir duygu? Sen bilmiyorsun mesela.
Üniversite sınavına hazırlanmak nasıl bir duygu? Ha. Hemen söyleyeyim. İleride hangi mesleği düşünüyorsun? Müzisyenlik. Evet, müzisyenlik.
Babasına çekmiş.
Evet.
<laughs>
Üç tane şey çalabiliyorum, çalgı çalabiliyorum. Piyano, gitar, darbuka. Evet.
Üniversite sınavına hazırlanmak iğrençmiş. Şule berbat diyor.
Aşkım benim kulaklığımı gördün mü?
Görmedim.
Madem iğrenç berbat, ben de okuldan kaçayım.
Bak maşallah sizin gibi güzel bir diksiyonla konuşuyor. Evet. Konuşması iyidir. Bir de kitap okusa, bir de kitap okusa.
<laughs>
Ramo hoş geldin, merhaba.
Kitap okumaktan nefret ederim.
Ya bir edebiyatçının oğlu kitap okumaktan nefret ediyor.
Baba bir tane de ben anket açayım mı? Bir tane daha anket açayım mı?
Hı? Aç bakalım, şunu sonlandıralım.
Ben yapacağım.
Hı. Tabii ki güzel demiş %88.
Hadi bakalım anket yapalım.
Yap bakalım hadi.
Anket başlat. Sadece sen görebiliyorsun abi.
Mu ayrı yazılır. Lan.
<laughs>
Şu mu'yu ayrı yaz. Allah seni. Oğlum kesme yok, ayrı yazılır. Ha? Allah'ım ya Rabbim ya. Sonra soru işareti de koymamışsın. Bu nasıl iş? Bu nasıl iş? Utanmazsın ya.
Canlı yayın.
Tabii ki iki ayrı yazılır.
<laughs>
Tabii de iki tane i olur. Allah'ım ya Rabbim. Milletin çocuğuna ders anlatıyoruz. Bizim sıpayı eğitememişiz.
Aynen. Hı. Hadi bakalım. En azından ikisi de pozitif.
<laughs>
Şimdi oluyor. Oo. Oo. <laughs>
Selimcim görüşürüz. Allah'a emanet ol. Ben de sizleri çok seviyorum. Çok çalışıyorum sizler için. Bu ara uzun video gelemiyor. Kusura bakmayın lütfen.
Arkadaşlar bu arada kanalımın ismi Eymen Mert'le Minecraft, tekrar söyleyeyim yeni gelenler için.
Yeni projeler şu ara çok çalıştığımdan dolayı uzun video gelemiyor. Daha çok shortlarla gidiyoruz.
%62'si tabii ki. <laughs> Hemen look man.
Sağ ol, teşekkür ederim. Kapibara.
Capybara. Capybara. Şuradan hemen aboneme bakayım.
Bak bakayım.
15 abone ne ara yaptınız?
<laughs> Kaç abone oldu? 15 olmuş.
<laughs> 15.
<clears throat> Ben topluluğa atayım senin kanalını ya.
Atsana.
Ama zırt pırt sen kanal değiştiriyorsun oğlum yani.
Evet, kanal değiştirmiyorum. Kanal değiştirirsem de alıp
Vardı bunun başka bir kanalı vardı. 50-60 aboneye de çıkmıştı beyefendi.
evet.
Onu kapattı, sonra başka bir tane açtı. Onu kapattı, sonra başka bir tane açtı.
Evet. <laughs> Kapatmadım. Kanalım çalındı. Şak diye çalındı. Bu çalınmaz hiç.
Hocam merhaba, kaç paragraf kitabı bitirmek yeter sizce? Yani bu seviyeye göre değişir dostum. Ortalama bir öğrenciysen yani 2 kitap yeter de artar bile. Biri normal soru bankası, biri paragraf soru bankası. 2 kitap yeter bence. Tabii denemelere girdiğini düşünüyorum. Yani sürekli rutin denemelere girdiğini de varsayarak 2 kitap yeter.
Tekrar bak. Hala 15 abonede. Çünkü 15 izleyici. Birazcık daha izleyici gelirsin.
Kapatalım mı artık yavaş yavaş?
Bilmiyorum.
Ders çalışacaklar şimdi.
Okey, gece dersi diye buna denir.
Benim evet.
Arkadaşlar bu arada yabancı dil öğrenmek istiyorsanız
Tabii her gün çözmeniz lazım. Her gün. Yani az da olsa günde en az bir test paragraf çözmelisiniz.
yabancı dil. Ve yabancı dil öğrenmek istiyorsanız tabii ki hemen Duolingo'yu indirin.
<laughs>
Duolingo'da ben Japonca öğreniyorum. Japonca'da çok iyiyim. Kakkoii desu.
Bak, bitirelim mi artık yayını?
Olur.
Çünkü benim kitabıma git dönmem lazım.
Hadi arkadaşlar, seviliyorsunuz.
Arkadaşlar da derslerine dönecek. <clears throat> Öpüyoruz sizleri. Teşekkür ederiz Eymen'in kanalına destek olduğunuz için.
Seviliyorsunuz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Seviliyorsunuz. <laughs>
<laughs>
Baba kapatmayalım, 24 olmuş. Ya gitti geri.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.